Ahmet? Niye gizlisin?
Birlikte doğmak başka biriyle.
Tamam.
Hepimiz doğmuyoruz işte. Bir kişi doğuyor. Sadece şanslı kişi doğuyor.
Gel.
Mami olmuş hatta.
Gel gel gel.
Var ya bu hep Mami ile doğuyorum abi.
Gel. Gel.
Gerçekten oyun prolar ve sadece
Ben daha koyayım.
Lan gel gel.
diye ayırıyor.
Ahmet böyle doğmamız her zaman.
İbo gel İbo. Paletten gittin ya. Amına kodum sığırı.
Aha burada yapıyorum ya mun gelsene buraya.
Oğlum şurada da vardı lan.
İlk Mori adayı kim olsun?
Ha.
Sen.
Ako.
Amına koyayım.
Kim bu arada katilimiz? Hemen seri info.
Freddy.
Ha, Ferdi abiymiş, tamam.
Geliyor biri. Geliyor.
Geldi Ako.
Nerede amık? Freddy!
Tırnağını sikeyim. <laughs>
Freddy.
Bende değil herhalde.
Gene mi bu map geldi ya?
Bende. Ananı sikeyim, adamın önüne çıkmışım. Orospu çocuğu, ses yok. Ses var, ışık yok. Ya palet nerede amına koyayım ya?
Ahmet sakin.
Uyan kızım uyan.
Ah bak hızlı düşüyor.
Ya oğlum burada palet yokmuş ya.
Ahmet diyorsun ha.
Paletsiz yere girmişiz amına.
Morisi pembeyse sıkıntı yalnız. Acil canı yapmamız lazım. Ondan sikim.
Amına ne yapıyor? Tuzak atıyor. Ne yapıyor la bu?
Yapmayacağım.
Tuzak attı amına koyayım her yanıma.
Üstüme çektim ben bunu.
İbrahim.
Gelmedi ama sanırım.
Mami ben alamam gibi ya.
Amına ke nasıl alamıyorsun bende?
Seni kovalamaya devam ederse eğer döneceğim geri. Dönüyorum. Emre'yi alıyorum.
Dönüyor mu?
Emre'yi aldım maşallah. Bas buna da bak.
Nur topu gibi bir emremiz oldu.
Harca hepsini.
Dönüyor tanıla.
Oo, hemen hemen eksiltecek.
Akotan alacağım body ile.
Baştan bütün şey yapayım diyor.
Sarıda jen yapıyorum. Yakın olan varsa gelsin Mami. Yakındın herhalde.
Yok kanka vuramazsın.
Ne yapıyorsun lan?
Selam bu.
Uyandıran mı?
Bu uyandır da bütün jenleri burada yapmayalım.
Tamam. Siz de mi burada yaptınız?
Motherfucker is on me.
Yok lan dur yapalım ilk önce. <laughs> Pişman oldum. <laughs>
Ürya'ya girdim ama.
Hasarı aldım, deparladım.
Patlatayım mı?
Mami yani.
Benim peşimden gelmiyor herhalde.
Oğlum herkes yaralıymış lan.
Gelmiyor. Oha lan, bu ne ara yaralandı?
Bayağıdır oynuyorum. 2004
İlk bana vurdu ya. İlk bana vurdu, oradan Ako'ya döndü.
4 yıldır falan oynuyorum herhalde. 4-5 yıldır oynuyorumdur.
Ya ben ilk çıktığında oynamaya başladım.
Oyun sömürmüş lan.
Ne kadar oldu ki ilk çıkalı?
Bende gibi.
Ona göre.
2015 olması lazım çıkış yılı.
Hani o zamandan beri oynuyorum, evet. Eyvallah şimdi. Görüşürüz. Guys, biz fullendik. Tamam, karşıda yapalım şimdi. Aka sende mi?
Hayır.
Lan geldi.
İbrahim de.
Bendeydi, sağladı tekrardan. Beni bir türlü öldüremedi. Belamı sikecek.
Jen yapıyorsunuz siz.
Sen yapıyor.
%20.
Ne haber Ahmet?
Peter Moran. Bu tarafı çok siklemiyor
E bu yine gitti benden.
Ah siktir bana geldi la.
ya.
Eksi bende.
Oğlum bana iki kere vurdu bıraktı ama anlamadım.
O base'de dur. Bana da bana da. Bu tarafa gelmiyor.
1.77 evet.
Base'den mi durayım?
Ya amına koyarım ya.
Gel base'de nereye?
Ako'dan alın, Ako'dan alın. Morilenecek.
Dur Ako'dan al. Ako info vermen lazım bize nerede olduğunu.
Bende bende.
Tam neredesin işte?
La oğlum. Şey gibi bir yer burası. Neresi amına koyayım? Kamyonet var, kamyonet kasası gibi.
Gördüm ama zor. Ölme. Kaç sağa kaç, bir yere kaç.
Sikeyim palet yok bak hala.
Burada vardı. Helal.
Ha!
Kaç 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 kaç.
Ananı sikeyim.
İbo sen buna devam et.
Sola sağa kaç, bir yere kaç. Tamam. Çek. Kafa sallıyor Ako bana. Sikeceğim seni diyor.
Hey, that's pretty good.
<laughs>
Yıllanıyor. Oğlum doğru düzgün jene oturamadım ya.
Sen dikkatli ol.
Hey, that's pretty good.
Anahtar olan var mı?
No.
Hayır.
Ah siktir, şimdi açılın.
Envanterimde çok var anahtar da.
Pembe harita bıraktım buraya. Aa bende lan. Değil. Bende. Bende. Tabi palet kalmamış sanırım burada hiç. Bir tane gördüm.
Campliyor mu?
Bu gel heal'lana.
Yani bala göte vurmadıysan bir şey bilmiyorum ya.
Heal'lasana İbnem oraya da iyi.
<laughs>
Aga çok hızlı geliyorsun. Abi inanılmaz hızlı geliyorsun ya.
Hadi yavaşla ol.
Kanka ben anlamıyorum ya.
Hex Ruin var ya.
Kanka sen beni aldın da. Bana bir tane vursa öldüm ben. Sen de öldün.
Ee,
Şunu atayım, bir daha atamayacağım çünkü.
Bir tane can yapıyorum.
Ahmet heal baby.
Vallahi ben hiç fenomene oturamadım.
Ahmet arkandayım.
Moruk biliyorum da geri gitti, Ako'ya hasar almaya gidecek.
Bana mı geldi?
Bilmiyorum. Kulübe, küçük kulübeye gitti.
Bana gelmiş la.
Aleykümselam baban.
Ha, dedim o.
Bende.
Aa, eksi buldum.
Önemli değil artık o kadar.
Şu eksi bir kırayım.
Sen ne değilse kır eksi. Biraz
Ahmet jen yap.
Freddy
daha flash save'e geliyorum.
Bütün jenler diğer tarafta mı kaldı ya?
beyler bende.
İbo sen morileneceksin mi?
Yaralıyım ya, mor yiyeceğim.
Yok yok. İlk olacak benim de.
Amına koyayım. Ya
Ne oldu? Bende değil.
vallahi sikeceğim bu Freddy'yi ya.
Mami dolap 3 yapabiliriz flash save için.
Çık çık. Aa.
Çekil.
<laughs>
Ulan oğlum nereden geldin ya?
Aga seni ben hiç şey yapmadım ya, arkadan geliyor sandım adam.
Ulan oğlum.
Freddy nerede?
Ben de almıyor.
<laughs>
Bunun bağırışına ben korktum amına koyayım.
Tuvalet save yapabilir miyiz?
Yaptırırsa yaparsın.
Yaralısın bence, uğraşmam. Benim ilk olacak. Tuzak atıyor. Kanka götün yiyorsa alırsın. Aldı. S.A.
Hem de kör ettim.
Affettim Mami.
<laughs> Eyvallah.
Double sıçtı.
<laughs> Bak ona haber savaştan çıktım. Aman ha koyayım.
Ananız.
Bak ben de onu kurtardım.
Belli ettin amına koyayım buraya geldiğini.
Jen yapıyorsunuz
Sensei
Ben de.
mu?
Ben de.
Sen de mi? Ben düşeyim.
Evet.
Neredesin? Çekil. Allah'ım çok iyi bir insanım ya.
O jeni yaptırmayacak ya. O jeni yaptırmayacak ya. Kafaya koydu o jeni.
Tam siktir et, başka yapın.
Kanka bütün jenler bu tarafta kalmış sanırım.
Orada yapma, orada yapma.
Ako bir yıllasana beni. Orayı yiyeceğim seri yılla. Bize mi geliyor lan?
Mami hocamdan sonra iki tane başka yapmayak dedin. Ortada sen bir tane daha yapacaksın amına koyayım.
Anası ki.
Geliyor la, geliyor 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 geliyor.
Oğlum fullleydiniz lan 90. Beyler mor yiyeceğim.
Oğlum.
Kanka gir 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 dolaba.
Fullleydiniz amına koyayım. 99'da bıraktınız ya.
Gel gel ama.
Dolaba gir.
Ha, vuramadı lan.
Tamam ver ver.
Ne oldu la, vuramadı amına koyayım.
Ben de.
Ben de ya.
Şu ucunda da.
Ako düşeceksin.
Nasıl sattınız amına koyayım la?
Oğlum ben de düşecektim, o yüzden gittim.
<laughs>
Ako full da ama Ako niye sattın?
Onu bilmiyorum.
Ha?
Gel nereye gittiniz bir fullleyin beni.
Aynı yerde mi?
Ben de oradayım gel.
İbo sen de mi? Ananı sikeyim. Ha?
Aga dolap.
Hayır! Ananı sikeyim.
İkiye girmeydim lan. Gerçi bir şey fark etmiyor herhalde de.
Morilendim heyo. Yo. Mami sen de.
Yarra yedim yarra. Ahmet! Ahmet alacak beni gel. Lan. Nereye gittin? Yok yapamaz.
Anasını ben de düştüm.
<laughs>
Ya oğlum beni fulleyecektiniz orada amına koyayım ya. Sik gibi kaldım ya.
Benim gitmem gerekiyordu.
Mal gibi adama maç verdik.
Bu ne oğlum, bu adam beni saldı. Ben kalkacağım.
Amına koyayım beyler bari moru yedim la.
<laughs>
<laughs>
Orada akı düştü, mami düştü amına koyayım hala biri de bana koşmadı la.
Dur dur kalkacağım. Kalkacağım kalkacağım dur.
Üçünüz aynı yerde dönüp durdunuz.
Bana gelme bana gelme amına koyarım. Heh. Orospu.
Kalk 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 yapış boya yapış boya. Abi
<laughs>
Attı.
Geliyor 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 geliyor.
ne attı?
As.
İbo bana hasar at.
İbo dede.
Print Burst Rahim. Çekil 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 hasar alırım. Nerede?
Gelmedi ki.
Ben de fullüm ha.
Geliyor geliyor.
Vur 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 vur.
Bana da dokunabilirsiniz.
Sana ibne.
Ahmet Ahmet Ahmet.
O vurmadı. Seni kaldıramam.
Dur ben fullüm. Beni kaldırsın.
Adam dur amına koyayım. Ne Ahmet Ahmet'e dur.
Ben de fullledim.
Tamam.
Ne ara fullledin?
Düşeceğim orospu çocuğu.
Unbreakable var ya bende.
Ha.
Beyler şurada bir fullenek üçümüz.
Geldim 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 sana da gel. Gel gel gel.
Fullenek mi?
Selamünaleyküm freddy.
Buradan fulleneceğiz gerçekten.
Tamam bari Ako yıllansın.
Ananı sikeyim artık.
<laughs> Aman Allah'ım.
Ya beyler ben şöyle bir uzaklara gidiyorum ya.
Beyler burada yok, hepsi orada kalmış ya. Bunu nasıl yapacağız?
Can yok amına koyayım. Ben de mi?
Oğlum hepsi o tarafta.
Kanka çok kötü ya.
Burada yok ki.
Hepsinin bu tarafta kalması sikti attı yani, direkt söyleyeyim.
Emin misiniz la? Yok mu?
Bu bölünük mapleri sevmiyorum ya.
Ben de sevmiyorum. Hep böyle oluyor çünkü.
Bu arada burası neresi ya?
Otoyun.
Nasıl otoyun lan bura?
Farklı bir versiyon.
Ben de.
Bok gibiymiş lan burası.
Tam 3 yan burada da 4. nerede amına koyayım ben o. Ha o da şeyde değil mi?
Nerede o?
Kesin arkada o da.
Yapacağım ben ya. Dur bakalım sen mi gidiyorum ben.
Şu kapının önünde yapıyorum bir tane.
Kanka o da burada.
Ahmet sen neredesin?
Dördüncü can de burada. Dördüncü can de burada.
O da mı? Of. O zaman çok kötü ya.
Kanka başlayınca görüyor musun amına koyayım? Ne yaptın ya? Bırakmıyor oğlum. Ey ışınlanıyor bu.
Ama hayatta 40 sene oynasak
Burada. Oğlum buraya niye palet atmadınız? Bu nasıl bir bölge?
kazanamayız yani, hiçbir şey yok.
Saldı lan beni.
160 attım. Kakam gitti.
İbo dolap dolap dolap. Bak gir ona. Amına koyayım.
Giremedim.
Yedim oraya. Bakayım.
<laughs> Ya orospu çocuğu.
Mori değil herhalde.
Atla bana.
Beyler biz risk şey yapıyoruz ama. Mori değil mi ki?
Ya Mori olmasa da bu maç GG'ydi zaten.
Bilmiyorum ki. Ben öldüm zaten, son olacak.
Map çok kötüymüş lan.
İlk ben yemeyeyim.
Hiç sevmedim amına koyayım.
Az önce de bunu da oynadık ya.
Anasını kim ne oldu la, kalktım.
Jenler böyle ayrı. Jenler ayrı kalınca olmadı tabi.
Jen'i sikeyim ya. Yaptırmıyor amına koyayım.
Aga düşeceğinizi anladığınızda en yakın dolaba girin direkt.
Kapının oradaki Jen'e odaklandım amına koyayım. Bu ne yapacağım?
Ben onu yapıyordum, oraya ışınlandı işte.
Sensei Borowit.
Ahmet bu maç ne oldu lan, aktif olmadı.
Kalp atışı yoksa Freddy'ye bu. Ya geçirsene beni amına koyarım.
<laughs> Her şeyi fullledim ama ben kaybetmeyeceğim.
Allah'ın belası. Aha fake attı.
Bu öldü, görüşürüz.
Kaçamayız da işte, boşuna uğraşıyoruz. Öldüm ben.
<laughs> Puan kasıyoruz yani şu an.
Yani. Bari rank vermeye amına koyayım.
Anahtar ve anahtarımız olsaydı. Yıl yıl yıl. Anahtarımız yok işte.
İyi bile dayandık amına koyayım.
Peş nerede? Bari biri kaçsın amına koyayım.
Ya bende pembe harita var da hiç anahtar yok, anahtar. Nasıl?
Kanka ne yerde oynadın hadi gel be. Adam var ya map'in öbür tarafına hiç gitmiyor.
Ananı sikeyim.
Abi zaten niye gitsin de.
Hey, that's pretty good.
Rank alıyormuşum lan neredeyse.
Ako oyala biraz. Yok abi, adam hiç sikine takmıyor.
Dönmüyor abi, dönmüyor.
Cidden
Sadece jenlere bakıyor.
böyle jenleri yarım yapınca cidden bu yarım mapler direkt katile dönüyor ya.
Hayır, katil hiç uğraşmasa.
Bir jen bile kalsa katil 4'te 4 atabilir yani ondan sonra. Çok katillik mapler oluyor yani.
Sandık almadık Fox.
Oğlum diğer tarafta iki tane yaptık. Bir tane bu ortada yaptık Ahmet'in şu an olduğu yerde.
Dördü burada. Burada dört tane var.
Geliyor.
4 tane neden burada var ya? O da saçma yani. Tamam biz de yanlış yaptık da yani niye 4 tane burada?
Ya ben bir tane yapıyorum şu an ama. Geliyor.
Bende.
Geldi buraya geldi. Bakayım, yok. Ha.
Fake veriyor sürekli ya.
Tek vermiş.
Bir jene başlayınca sürekli fake veriyor o jene. Ya da ışınlanıyor.
Bende.
Map'in diğer tarafına koş gelmiyor ki. Oraya bir gelse.
Gittim zaten, gittim. Beni ta orada düşürdü.
Ahmet yüz yapıyor muydun? Ahmet.
Yok.
Yok. Ah onun arkasındaydı da. Akı da öldü herhalde.
Gitti oğlum maç.
Tamam değil.
Başlaya dönemeye gitti.
Bayağı uzaktayız Mami senden.
Işınlanabiliyor ki.
Ha, onun ikiymiş.
Geliyor ama.
99'da kalacak.
Bitmedi.
Amına kodumun hayatı.
Yapacağız yapacağız hocam yapacağız. Ahmet fullenek bile.
Ben bir hasar alıp oturmadım mı?
Sen benim
Yok onu yapmam.
geliyorum ben.
<laughs> Benim gibi. Ne oluyor amına koyayım?
Bu ne amına?
<laughs> Adam jenlerden tapıyorum.
Ne uzun sürdü la.
Kanka iki jende bir tanesi 99 zaten ona paplamış ama orospu.
<laughs> Beyler illanın dayanabildiğiniz kadar.
Ya gelmiş vurmuş bir de buna ya. Amına koyayım şuna bak.
Oğlum BT'de sürdü en son ya.
Bu ne la?
Aman 3 maç oynardık. Orospu çocuğu freddy.
<laughs>
Ha siktir.
Freddy ile tüm maçlarımız böyle.
Atlarım. Ama
Ahmet o jeni yapakla.
Ay.
yavru ne diyorsun sen?
Hangisiydi ki? Mami kulübeye yakın
Gel gel.
Best motherfucker.
mı?
Yani yakın gibi.
Sen hangisiydi?
Dümdüz dümdüz.
Kulübenin yanında.
Aynen. Sağda.
İkile.
Diğer tarafında.
Şu.
Sağda biraz ha.
Bu da
Aa bu bu.
Bu da ilerlemiş.
bu değil.
Bu bu.
Bu %20 falan da.
Bu da ilerlemiş. Öbürü de ilerledi.
Kanka iki tane ilerlemiş var.
Kanka Katıra yardımını sikeyim gelme be.
Aga sen de git bir tanesine. Bak şu o L spotundaki 90'larda.
Yaptırmıyor oğlum ya.
Şu ana kadar.
Tam L'ye gittim. Oturdum L'dekine. 70'e düşmüş.
Ben de.
Ben de arabanın oradakini yapıyorum. Vay vereceğimiz mücadeleyi sikeyim.
Çok hızlı kalıyor adam baksana ya kola.
Aga dolap var mı la? Aman.
Güçlendim ya. Yapacak bir şey yok artık.
Ya katil çok iyi değil de işte map'ten aldı sadece, başka bir şey değil.
Vallahi. Katil iyi değil ya. Amına koyayım bunu.
Map'ten aldı.
Şu zamana kadar hani hiçbir spotun olmadığı yerde döndüreceğim seni.
Bit artık bit bit.
Hadi Ahmet.
Ahmet 40'tayım.
Yavaşlama orospu.
<laughs>
Bu bana ama bana geliyor şu an. Artık bana geldiğinde sen oturacaksın.
O yüzüncü adam.
Sana geldiğinde ben oturacağım.
<laughs>
Yapacak bir şey yok ya.
Kanka ben başka 40 başka 40 buldum.
Lan bu yanındayım ama.
Bana geldi. Nasıl yanımda mısın? Ha pardon.
Ha.
Bu arada sevmedim ben bu rankı ya. Aman rankı diyorum bu map'i. Vallahi adam 9 levelmiş. 9 rank.
Ahmet gözükme. Uzaklaş. Bana geldiğinde şey yap.
Kanka gözükme bırak beni kovalasın.
Ben de şu an.
Oğlum orada kaçabileceğim bir yer yok ki oraya gelirse tekrar.
Ha.
Ah.
Yok yani tek çare de dert. Aha geldi amına sıçtım.
Yok la. Şu an bende. Bende şu an.
Tamam ya oturdum ona da gelirse bir sikim yapamayacağız işte.
<laughs>
Hayır.
<laughs>
Tamam. Evet, ben oyunu sikeyim.
Dünyanın en uzun ve <laughs> anlamsız maçlarından.
Ahmet hadi H'ten kaç 4'te 4 yapmış kadar olacağız amına koyayım.
Tamam.
Harbiden kaç işten kaç. Hatch'i de biliyordur bu şimdi.
Fullledim herhalde ha. Her puanı fullledim herhalde yani.
Hatch'i de biliyordur şimdi bu.
Hadi her şeyi buraya vermişsin. H'yi de buraya versene. He.
Aynen. Dur ben onu beyler şey yapacağım yine.
Yani rank almışım. Tabii ki de.
Allah'ım ne olur taktiği yapacağım adamın.
Rank aldık da. Map'i sikeyim oğlum, bu otelin hiç güzel değil la.
Hatch'i kapattı mı?
Hmm.
Vay amına. Hadi Ahmet. You can do this.
Kanka gel yalvaracağım işte. Gelmeme ihtimali yok.
Açarsın bak.
Çok şey yapmaz gibi ama.
Açarsın açarsın.
Hadi.
Geliyor. <laughs> Tamam açtın. Kolaydı. Ama nasıl? Noed'i var mıymış merak ediyorum bir denesene.
<clears throat>
İşte.
Yokmuş.
<laughs> Adam da rank aldı. 9'da amına koyayım.